Bu arada Saraçhane'den Beyazıt Meydanı'na yürüyüşümüze iştirak eden ve alanımızı böyle muhteşem katılımlarıyla dolduran aile dostu kardeşlerimizden, büyüklerimizden ricamız sol tarafta biraz daha böyle konuşlanmanızdır. Önlere doğru basın açıklamasını takip etmek üzere gelmenizi bekliyoruz. Sol tarafta biraz daha müsait bir alan var. Beyazıt Camii'mizin önünde. Ve şimdi basın açıklamasını kamuoyuyla ve sizlerle paylaşmak üzere, yani sizlerin, milyonların sesi olmak üzere teyze statüsünde avukat Elif Nur Güvençer'i, amca kategorisinde, amca statüsünde Rumeli ve Balkan Türkleri platformundan avukat Ali Ceylan'ı, dayımız Uluslararası Genç Derneği'nden avukat Recep Alper Yılmazlar'ı ve halamız tüm halaları temsilen avukat Asiye Baytürk'ü alkışlarınızla huzurlarınıza sahnemize davet ediyoruz. Buyursunlar.
Değerli basın mensupları, bugün burada çocuklarımız için, ailemiz için, insanlık için bir kez daha bir araya geldik. iki bin yirmi iki yılında L G B T propagandasına dur de başlığıyla, iki bin yirmi üç yılında ise çocuklarımız, ailemiz, insanlık için başlığıyla Saraçhane'de toplanan farklı dünya görüşlerine sahip on binler Beyazıt Meydanı'na yaptıkları sessiz yürüyüşle ortak dertleri olan aileyi gündeme getirmişti. Bu yıl ise Dursun bu hayasızca akın üst başlığıyla ailelerimizle bir araya geldik. Büyük aile buluşması ve sessiz yürüyüş muhteşem bir katılımla, güçlü mesajlarla ve hiçbir provokasyona geçit verilmeksizin tamamlanmıştır. Bugün burada bulunanlar bunun canlı şahidi oldular. Dileyenler de buluşmanın kayıt görüntülerini izleyerek şahit olabilirler.
Üç yıldır Saraçhane Fatih Anıt Parkı'ndan Beyazıt Meydanı'na doğru slogan atmadan yürüyen on binler sessiz yürüyüş ile haklı taleplerini dile getirmişlerdir. Saraçhane'den Beyazıt'a sessizce yürüyen bu insan seli son yılların en güzel aile fotoğrafını veriyor. Bu fotoğrafta istiklal var. Bu fotoğrafta istikbal var. Bugün buraya gelerek, buraya gelemese de ekranları başında duaları ve destekleriyle bu hayasızca akın karşısında gövdesini siper eden tüm annelere, babalara, büyüklerimize ve gençlerimize müteşekkiriz. Öncelikle şu çok iyi bilinmelidir ki, kapımıza dayanan L G B T propaganda ve dayatması doğrudan insanlığın varoluşuna yönelen bir tehdittir. Birleşmiş Milletler İnsani Gelişme Endeksinde ülkemizin de içinde yer aldığı ilk elli ülkenin oldukça düşük doğum oranları bu tehdidin vahametini gösteriyor. Bu tablo mevcut gelişmişlik paradigmasına göre geliştikçe nesli tükenen bir insanlığa işaret ediyor. Doğum oranlarını yükseltmek için uygulanan programlar, harcanan yüz milyarlarca dolar da bu acı tabloyu iyileştirmek adına çözüm üretemiyor. Bu noktada ülkemizin kadın başına doğum oranı ise bir virgül elli bir ile nüfusun kendini yenileme sınırının çok altında ve hızla düşüyor. Önümüzdeki tablo bize şu acı gerçeği göstermekte ki ülkemiz artık gururla dile getirdiğimiz bir genç nüfusa sahip değil. Doğum oranının iki çocuğun altına düşmesi, demografik gücün kaybedilmesinin ötesinde bir diğer kayba daha işaret etmekte. Artık büyük şehirlerde ailelerin tek çocuk sahibi olması bir kuşak sonra bizim amca, hala, dayı, teyze kavramlarını kaybedeceğimiz anlamına da gelmekte. Bugün burada bir kuşak sonra nesli tükenecek bir teyze olarak konuşuyorum. Mevcut demografik gidişat ile bir sonra, bir kuşak sonra ailemizdeki birçok rolü ve bağı kaybedeceğiz. Bununla birlikte İnsani Gelişme Endeksindeki ilk elli ülkenin kırk dokuz tanesinde doğum oranları nüfusun kendini yenileme sınırı olan ikinin altında veya iki sınırındayken, bunun tek istisnasının kadın başına iki virgül doksan iki doğum oranı ile İsrail olması ise dikkat çekici değil mi?
Yüksek doğum oranları ile tek başına öne çıkan İsrail'in öte yandan Filistin'deki aileleri nasıl yok ettiği, tüm dünyanın gözü önünde nedenli vahşi bir soykırım gerçekleştirdiği ise apaçık ortadadır. Bir yandan insanlığın varoluşuna yönelen L G B T propaganda ve dayatmasını fonlayan, diğer yandan ise yüksek doğum oranları ile öne çıkan İsrail'in Gazze'deki katliamlarını destekleyen şirketlerin ve kurumların aynı olması asla tesadüf olarak görülmemeli. Nitekim sosyal medya algoritmaları ve nefret söylemi suçlamaları gibi her iki başlıkta da aynı engelleyici ve baskıcı tutumu sergiliyorlar. İsrail'in Gazze'de sivil, kadın, çocuk, yaşlı demeden yürüttüğü soykırım ile L G B T propaganda ve dayatması üzerinden tüm dünya sathında, sathında yürütülen insan bozumu aynı demografik savaşın farklı veçeleridir. İsrail, Siyonizm ve L G B T başlıklarında, medyada, sosyal medyada destek ve teşvik yöntemleriyle dayatma ve baskı metotlarında aynı mekanizma ve süreçlerin işletilmesi bunun en somut kanıtıdır.
Teşekkür ediyoruz.